Ülkemizde yine neler dönüyor? Zaten sağda mı solda mı belli değil. Ufak bir sağa atlıyor.
Ne yapıyorsun? Hayır, özür de dilemiyor ya. Ne trafik var ki birazdan. Ben seni yakalamayacağımı sanıyorsun. Birazdan tıkanacaksın yani. Ben seni gittiğin yere kadar peşleyeceğim ki. E senin amına koyacağım yani. Bak konuş konuşacağım tamam mı? Bak orada özür dilese hiçbir sikim yapmayacağım bak. Koluma vuruyor bir de. Ya şimdi ben bunun AYNASINI kırayım mı kırmayayım mı şimdi ya?
Aa, çarpmış koluna da. Onu görmedim. Kırma kırma, boş. Küfrün et, suratına geç. altmış bir plaka bak, Trabzon değil mi? <laughs> Bak sağ solu belli olmaz. Hem de Fiorino. Double combo. Aldı vallahi yine. Bak duran bir trafikte yaya olur. Sen zaten beklenmedik bir yerden ilerliyorsun kanka.
Yola bak yola, telefonla öyle ama. Kafasını s**eyim.
Bak.
Geliyor
Hem de kız çocuğu yani.
geliyor. Yola bak yola, telefonla öyle ama. Kafasını s**eyim. Geliyor geliyor, linç geliyor.
Nasıl olacak kardeşler? Nasıl olacak yani? Şimdi böyleleri de motorcu, biz de motorcuyuz. Aynı kesenin içerisindeyiz. Nasıl olacak?
Egzoz orijinal egzozu. Abartılı bir sesi var.
Biraz ver bakayım da.
V makine ya bu. dört silindir V motor. O yüzden çok çıkıyor sesi.
Güzel makine canım. Sesine hoşuma gitti. Ondan kapat.
<laughs>
<laughs>
Benlik sıkıntı yok ya. Şeyi büyük ihtimalle. Hani orijinal olduğu için sıkıntı yok, anladın mı? Abartı egzoz olsa tabii ki gerekli iş yapar.
Fabrika çıkışı bu şekilde çıkıyor.
Doğrudur canım, biliyorum bu motorlar, o yüzden şey yaptım.
<laughs> Sen adamsın.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Eyvallah, kendine iyi bak. Yalancı s**lar ya. Abi orijinal egzoz. Fabrika çıkışı. <laughs>
Aynalar falan. Bela paket.
Görmüyor musun amına koyayım, görmüyor musun?
Aç bak.
<laughs>
Kafanı aç kafanı.
Plakayı açayım mı abi?
Abi.
Plakayı açayım mı abi? Yok kardeşim, kalsın öyle. Böyle daha güzel görünüyor motorun. <laughs> Aa, yedin anonsu kardeşim, hayırlı olsun. <laughs> Bak, bu, bu da uyarılması gereken bir konu. İleride motor sürecek kardeşlerim için bilmeyenler vardır. Dur bir izleyelim ondan sonra. Bir daha açıyorum. Bak, şurada e, sağa sapak var. Otoban burası. Adam telefona dalmıştır. Karısıyla kavga ediyordur. Google Maps yeni yüklenmiştir. Sağ sapağı kaçırmış olabilir, görmemiş olabilir. Son saniye gördü. Şu tam bitim noktasında bile sağ kıranı gördüm. Eğer sen soldan devam edeceksen hiç burada durma. Bir şekil kaldıysan da solu kes. Muhakkak bir araba atlayabilir. Bak. Hop. Ayı. Ayı. Ne diyeceksin ayı? Özür diledi.
Yapma yapma, vurma kafam.
Mükemmel olay.
Aa, aa.
Adam G T A'da gibi hayatı sevledi.
Kal sen burada.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Arkadan beni çok sıkıştıran artçıya yapmak istediğim hamle. Oğlum bu ne, hiç beklemiyordum. <laughs>
Kal sen burada.
Ne yapıyorsun amına koyayım, ne yapıyorsun?